2017 model Skoda Octavia 1.6 TDI 110 HP otomatik Optimal olan aracımız beyaz renginde ve 96.000 kilometrededir. Octavia'nın bagaj hacmi ise 590 litredir. Konfor odaklı ve geniş bagaj hacmi ile tüm sevdikleriniz için gerekli alanı yaratan Octavia'nın fonksiyonel direksiyon simidi, yokuş kalkış desteği, manuel kliması, elektrikli ön ve arka camları, aux ve USB bağlantısı, hız sabitleyici, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay2.com.tr'yi ziyaret edebilir veya 0532 313 0013 nolu numaradan bizleri arayabilirsiniz.